Sol yanım kanar, yaralarım dermansız kalır. Gurbet içinde, gurbetteyim yine. Yaşamadan anlayabilmek mümkün olmuyor bazı duyguları dile getirmek. Gurbetin kahrını bilenler bilir. Hasret bir başkadır. Gurbetçi daha bir başkadır. Yuvasız kuşların mahzunluğu dolar gönlüme. Gülüşlerim hüzün aralarında kalır yine. Gün doğsa da gece çöker yüreğime. Hayallerim, sevinçlerim karanlıkta kalır. Dindirmez bu acıyı hiçbir teselli. Sol yanım kanar, yaralarım dermansız kalır.
Sus, sus ağlama kalbim, ağlama karşısında. Alçalma, bak ona nasıl da mutlu. Ben gurbette onun hasretini çekerken, o şimdi nerede, kiminle, hangi kollarda? Olsun be, bir tek gülüşümüz gurbet yaralarımızı dindirmeye yeter. Eğer bir köşe başında rastlarsan bana, ardına dönüp de sakın ağlama. Sorsalarsa sana bu kimdir diye, tanımıyorum derken ağlayacaksın. Unutayım dedim şu gurbet hüzünlerini, gözlerimde akan gözyaşları damlamasın istedim. Olmadı, olmuyor bak. Aldı başını gidiyor şu hüzün dolu şiirlerim. Sevinç haykırışlarım kaplandı kör zindanlara. Yine hüzün, yine hüzün, şu gurbet ellerinde, şu gurbet ellerinde.